Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen ama gerçek olan bir projeyi konuşacağız. Çin'in Yapay Ay projesi. Düşünsenize, gökyüzüne baktığınızda iki ay görüyorsunuz. Biri doğal ayımız, diğeri ise insan yapımı. Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama Çin tam olarak bunu yapmayı planlıyor. Bu projenin asıl amacı sokakları gece boyunca aydınlatmak. Nasıl mı? beş yüz kilometre yükseklikte özel yansıtıcı panellerle donatılmış bir uydu, güneş ışığını yeryüzüne yansıtacak. Bu sayede şehirlerin aydınlatma maliyetlerini düşürmeyi hedefliyorlar. Ancak her parlak fikrin gölgeli yanları var. Astronomlar ışık kirliliği konusunda endişeli. Gece yaşayan canlıların biyolojik saatleri bozulabilir. Üstelik bulutlu havalarda sistem ne kadar etkili olacak, bu da ayrı bir soru işareti. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Yapay Ay projesi gerçekten gerekli mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da ihmal etmeyin. Bilimle kalın.